Son beş yıldır borç batağına saplanan belediyeler kısırlaştırma ve barınak faaliyetlerine yeteri kadar bütçe ayıramadıklarından sokak köpeklerinin nüfusunda belirgin bir artış ortaya çıkmıştır. Bu da beraberinde bazı sorunları getirmiş olsa da ufak bir bütçe ayrılarak on binlerce veteriner hekimimizin eşliğinde kısa sürede üstesinden gelinmesi mümkündür. Bazı kurumlara kiralanan Audi'lerin parasını bu hayvanları kısırlaştırmaya harcasaydınız emin olun daha büyük sevaba girerdiniz. Tepede oturanların bazıları iki sene yerli ve milli arabaya binseler sokakta kontrolsüz köpek nüfusu diye bir sorun kalmaz zaten. Ne Türk kültüründe, ne Osmanlı, ne de Selçuklu kültüründe hayvanlara karşı böyle bir zulmün eseri yoktur. Sizin çıkmaya korkuyoruz dediğiniz, sokaklarda elimizi kolumuzu sallayarak gezdiğimiz için yaptığınız şeyin propagandadan ibaret olduğunu da adımız gibi biliyoruz. Sokak hayvanları için yapılması gereken belli. Belediyeler ve hükümet ihmal ettiği görevi yerine getirecek ve bu hayvanların kısırlaştırılması ve barınaklara alınması konusunda bütçeyi ayıracaklar. Bunun başka yolu yok. Birileri belediyelerde akrabalarına üçer dörder maaş verecek. Birileri de yarım kilo sakalıyla milyonluk Audi'lere binecek diye bu hayvanlara ayrılacak bütçe ihmal edilemez. Bu işin partisi falan da yok. Her parti bu işten sorumludur. Çocuklarımıza ve sokak hayvanlarımıza sahip çıkmak için iktidar ve belediyeler görevlerini yerine getirmek zorundadır. Osmanlı'dan bu yana kültürümüzde yer edinmiş bir hayvanın yok edilmesini savunacak kadar yoldan çıkmayın. Tek merkezden yönetilen kutuplaştırma politikalarına alet olmayın. İtlaf edilmesi gereken asıl varlık görevini yerine getirmek yerine halkın bütçesini akrabalarına peşkeş çeken belediyecilik zihniyetidir. Son beş yıla kadar kontrol altında olan sokak hayvanı nüfusu Anadolu'nun şehirlerinde birdenbire neden arşa çıktı diye hesap sorduğunuz gün gerçekten sizi dinleyebiliriz. Çünkü bu hayvanlara ayrılan ödeneği parti teşkilatlarında çatır çatır yediler. Sen de fedai gibi propagandaya alet oluyorsun.
Ya on sekiz saat boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım ve Köy İşleri Komisyonu'nu bunun için çalıştırdılar. Tam on sekiz saat boyunca. Ülkede tarım bitti. Çiftçi ekemiyor, mazot alamıyor, gübre alamıyor. Yani biz sokaklardaki köpekleri toplayacağız, öldüreceğiz diye. Şimdi ben oradaki argümana bakıyorum. Çocuklar. Hepimizin çocuklarını, kardeşlerini, yakınlarını Allah korusun hiç kimse köpek saldırısında ne kaybetmek ne de canının yanmasını ister. Ama bir şeyi karıştırmayalım. Siz yirmi iki yıldır iktidardasınız. yirmi iki yıldır iktidardaysanız kimse kusura bakmasın ama hani çok sık dile getirir ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dicle kıyısında kaybolan koyundan bile sorumluyum der Hazreti Ömer.
Siz de sorumlusunuz. Bu ülkede ısırılan, bu ülkede öldürülen, köpek saldırısında hayatını kaybeden her çocuktan önce bu iktidar sorumlu. Bu ülkenin büyük şehirlerini son beş altı yıldır muhalefet yönetiyor. Neredeyse büyük şehirlerini. Daha önce siz yönetiyordunuz. Ne yerel yönetimlerini sağlıklı bir kısırlaştırma yaptı, ne siz yaptınız. Ne de doğru düzgün bütçe aktardınız ki barınaklar yapılsın. Ne de o barınaklarda suç işleyenleri doğru düzgün yargılayabildiniz ki hayvanseverler barınaklara karşı olmasın diye. Tüm bunları topladığımızda sorun yumağı haline getirip sonra da radikal çözümle biz bunu çözüyoruz dediğinizde siz çözmüş olmuyorsunuz. Siz ayıbınızın üstünü örtüyorsunuz sadece. Zaten çocukları düşünüyor olsaydınız Ensar Vakfı'ndaki o e, istismarı aklarken yüzünüz bu kadar gülmezdi. Bir kereden bir şey olmaz demezdiniz. Bu ülkede yoksul çocuklarına devlet okullarında bir öğün yemek verebilecek kapasiteye sahip olmayan bir iktidar kalkıp da ben bu ülkenin çocuklarını düşünüyorum filan demesin. Sokağa çıktığında acaba evime dönebilecek miyim diye kadınlar düşünüyorsa bu ülkede güvenli sokaklar yaratmaya çalışıyoruz diye bize palavra atmasınlar.
À l'ascension des oligarques, hein, à la libéralisation sauvage du pays et à la captation des entreprises publiques par des intérêts privés dans des circonstances troubles.
C'est inimaginable. Vous avez vu les rats?
Donc on peut difficilement croire que cela aura un impact.